Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Arknights'ın biraz hikayesinden bahsetmek istiyorum. İleride de eğer severseniz bu tür hikayelerden, animede görmeyeceğiniz kısımlardan ve karakterlerin geçmişinden bahsettiğimiz videolar çekeceğiz. Şimdi ilk olarak bugün bahsedeceğimiz konu Sarkaz'la Sankta arasındaki savaşın başlangıcı. Sarkaz ismi nereden geliyor? Sanktalar nereden çıktı? Bu savaş nasıl başladı? Kim ne yaptı? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bundan bahsetmek için oyunun hikayesine göre en azından şu anda bizim oynadığımız zamanın binlerce yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. Oyunun hikayesine göre en başta sadece şu anda Sarkaz olarak kabul edilen insanlar vardı. Vampirler, işte şu boynuzlu türü olan insanlar. Şu anda Sarkaz olarak kabul edilen herkes ve Sanktalar. Sanktalar da Sarkaz'da. Ama onlara Sarkaz demeyelim de bilgeler diyelim. Neden biliyor musunuz? Sarkaz ismi arkadaşlar birazdan anlatacağım olaylarla geliyor. Yani en başta kimse bunları Sarkaz olarak bilmiyor. Sadece ilk yaşayan insanlar olarak biliyorlar. Bir nevi öyle diyebiliriz aslında. Tam tabir eden bir isimleri yok da ilk yaşayan insanlar demek daha doğru. Neyse, uzatmayalım. Şimdi bir yerden sonra arkadaşlar şu diğer ırk insanlar gelmeye bak başlıyor. Bakın mesela Felinler, işte Lupolar. Bunlar geldikten sonra bazı Sarkaz katilleri bunları avlıyor. Bunları avlarken de arkadaşlar, doğrusu bilge insanların katilleri diyelim. Dünyada tek dil, Sarkazların konuştuğu dil ve bu dilde Sarkaz kelimesi katil demek. Katiller birilerini öldürdükçe insanlar katilleri Sarkaz diye çağırmaya başlıyorlar. Bu sefer önceden var olan, geçmişte yaşayan, yani diğer ırklar gelmeden önce yaşayan herkes Sarkaz ismini almaya başlıyor zaman geçtikçe. Çünkü insanlar onları gördükçe en başta katillere Sarkaz deseler de ha bu katile benziyor deyip buna da Sarkaz demeye başlıyorlar. Ve Sarkaz ırkı bu şekilde şekilleniyor. Yoksa diğer ülkelerdeki gibi mesela Felin gördüğünüz zaman tanıyorsunuz. Ya da atıyorum Lupo gördüğünüz zaman bakın şöyle kulakları var. Ondan sonra kuyrukları var. Tanıyorsunuz. Ama sadece Sarkaz'ı görünüşlerinden tanıyamıyorsunuz. Bunun sebebi de bu. Çünkü en başına itibaren hiçbir ırka ayrılmıyorlar. İnsanlar ne zaman bir katili görse Sarkaz dedikleri için bütün o ırklar, kabileler birleşip Sarkaz oluştu. Bunlar birleştikten sonra peki ne oluyor? Arkadaşlar bundan sonra insanlar Sarkaz'a savaş açıyorlar. Yani insanlar demeyeyim aslında da diğer ırklar Sarkaz'a savaş açıyor. Sürekli olarak Sarkaz'a saldırmaya başlıyorlar. Onları yok etmeye çalışıyorlar, kendilerinden eski olanları. Ve Sarkaz Krallığı, başkenti Kazdel. Sarkaz'ın kralları arkadaşlar ordularla beraber diğer ırklara karşı savaşa çıkıyorlar. Ve çoğu zaman galip geliyorlar. Çünkü çok eski bir ırk, çok güçlü bir ırk. Ancak bir gün bunların hepsi olurken Sanktalar arkadaşlar, normalde Kazdel'in surlarını savunması gereken Sanktalar Sarkaz'a ihanet ediyor. Surları terk ediyor ve şehirden ayrılıyor Kazdel'den. Onlar ayrıldığı için bu sefer şehir düşüyor. Şehir düştükten sonra Sarkaz ırkı bir daha kendini toparlayamıyor. Şehir bir kere düştükten sonra arkadaşlar yeniden şehir inşa ediyorlar. Yeniden saldırı alıyorlar. Sanktalar da saldırıyor bu sefer.
Yaklaşık üç bin iki yüz kırk bir sefer olması lazım. Eğer hikayede ya-, söylediğini unutmadıysam. üç bin iki yüz kırk bir sefer arkadaşlar Sanktalar ülkelerini kurmaya çalışıyor. Her seferinde yeniden yıkıyorlar. Her seferinde yeniden yıkıyorlar. Ve bu savaşın başlangıcı da aslında bu iki ülkenin arasındaki savaşın oradaki Sanktaların Sarkaz'a ihanet ederek surları terk etmesi. Onların yüzünden iki ülke arasında savaş başlıyor. Onların yüzünden Kazdel düşüyor ve Sarkaz evi olacak olan Kazdel'i bir daha geri alamayacak şekilde kaybediyor. O yüzden iki ırk da aslında şu anda oyun hikayesine göre çoğu Sankta mesela neden Sarkaz'la savaştığını hatırlamıyor bile. Sadece bir his olarak savaşıyorlar artık. Hani birbirlerinden doğal olarak nefret ediyorlarmış gibi. Ama savaşın başlangıcında en büyük hainliği yapan kısım Sankta. Ayrıca şunu da belirteyim. Sanktalar arkadaşlar herhangi bir kuralı çiğnedikleri zaman çok az kuralları var. Sanktalar genelde rahat yaşayan insanlar ama kesinlikle işlememeleri gereken, daha doğrusu bozmamaları gereken kurallar var. Onlardan birisini bozdukları zaman boynuzları çıkıyor ya da işte şu holoları siyaha dönüşebiliyor ya da direkt kaybolabiliyor. Bunun pek çok şekli var ama genelde ceza olarak boynuzları çıkıyor. Boynuzların çıkma sebebi de hani bir nevi Sarkaz'a geri döndün, artık Sarkaz gibi lanetlisin anlamında. Buna dair kesin bir bilgi yok ama en azından şimdiye kadar gördüklerimizde bunu görüyoruz. O yüzden arkadaşlar bu iki ırk birbirine baş düşman ırklar ve oyun hikayesi içerisinde göreceğiniz her Sarkaz'ın Sankta gördüğü zaman nefret etmesinin en büyük sebebi bu. Evet arkadaşlar, bu konuda diyeceklerimiz bu kadardı. Eğer sizin aklınızda herhangi bir soru kaldıysa ya da sonraki videolarda görmek istediğiniz bir hikaye, bir karakter geçmişi varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.